Bir kere sevdaya tutulmaya gör. Ateşlere yandığının resmidir. Aşık dediğin Mecnun misali kör, ne bilsin alemde ne mevsimidir. Dünya bir yana, o hayal bir yana. Bir meşaledir, pervaneyim ona. Altında bir ömür döne dolana, ağladığım yer penceresi midir? Bir köşeye mahzun çekilen için, yemekten, içmekten kesilen için, sensiz uykuyu haram bilen için, ayrılık, ayrılık ölümün diğer ismidir. Bu güzel günde değerli dostlarımız için gelsin. Herkese armağan olsun.